Evet sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz hayatı boyunca hep insan hakları konusunda koşturmuş, dürüst, ilkeli siyasetçi, mühendis ve Mazlum-Der Eski Genel Başkanı Ahmet Faruk Ünsal Beyefendi. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim Ali Bey, çok sağ olun, hoş bulduk.
Ahmet Beyciğim, çok zor günlerden geçiyoruz. Maalesef ülkemiz hiçbir zaman belki tam bir hukuk devleti, tam bir demokrasi, insan hakları, özgürlükler ülkesi olmadı ama özellikle bu son 7 senedir belki 2013'ten sonra ciddi bir şekilde zemin kaybediyoruz. İnsan hakları, demokrasi, özgürlükler her geçen gün biraz daha daraltılıyor. Dün akşam da bir kararnameyle işte İstanbul Sözleşmesi iptal edildi. Merkez Bankası 4,5 ay sonra yeniden değiştirildi. Yani böyle bir tam bir diktatörlük, tam bir otoriter yapı her geçen gün biraz daha boğmaya başlıyor. Siz de böyle düşünüyor musunuz? Ne dersiniz?
Maalesef öyle düşünüyoruz. Siz tabii Amerika'dasınız. Türkiye'yi ne kadar takip ediyor ve ne kadar hissediyorsunuz bilemiyorum ama gerçekten Türkiye özellikle 2013 Gezi olayları sonrasında süratle irtifa kaybetmeye ve gerçekten içinde yaşayanlar için gün geçtikçe sevimsiz bir hale gelmeye başladı. Hiçbir halimizin, hiçbir durumumuzun hukukla garanti altında olması söz konusu değil. Çok büyük bir keyfi yönetim var maalesef. Kimsenin can emniyeti, mal emniyeti ve özgürlüğü garanti altında değil. Kendileri yaptıkları takdirde suç olmayan, suç olmadığını söyledikleri her ne var ise, eğer onlara muhalif iseniz ve siz yaparsanız her an suçlanıp savcı önüne çıkıp cezaevine atılmanız, kariyerinizi, işinizi kaybetmeniz, malınızı, mülkünüzü kaybetmeniz, özgürlüğünüzü sonu belirsiz bir süreç içerisinde kaybetmeniz maalesef Türkiye'de son derece olası bir durum haline geldi. Tabii eskiden iyi kötü Avrupa Birliği, işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bir şekilde hükümetler üzerinde baskı unsuru olabiliyordu. Ama darbe teşebbüsü sonrası Türkiye gerçekten gemi azıya aldı, Türkiye yönetenler daha doğrusu. Ve artık hiçbir şekilde dışarıdan gelen hiçbir ikazın Hiçbir hukuki eleştirinin bir karşılığı olmamaya başladı. Şu anda hükümeti bağlayan tek şey, bağladığını ümit ettiğimiz, bağlaması gerektiğini zannettiğimiz tek şey büyük bir ekonomik bunalım altında oluyor olmamızdır. Çünkü hukukun olmadığı yerde insanların mal ve can emniyetlerinin ve ifade özgürlüklerinin hukuk garantisi altında olmadığı bir yere de sermayenin gelmesi mümkün değil. Sermaye kendini çünkü orada koruyamaz. Dolayısıyla Türkiye bu büyük ekonomik sıkışmışlığını, siz de programı açarken söylediğiniz gibi yaklaşık 4,5 ay önce Merkez Bankası Başkanı değişti. Üstelik giden, yani gelen Merkez Bankası Başkanı da eski bir bakan biliyorsunuz. Onu bile artık tutamaz hale geldi. Çünkü hakikaten bu facia ekonomik, hukuki düzene hiçbir ekonomik yatırımın gelmesi mümkün değil. Hatırlarsanız geçen sene Volkswagen Manisa'da fabrika açacaktı Türkiye'de ama bu büyük hukuksuzluk ve belirsizlik içine hiç kimse parasını, sermayesini, teknolojisini riske atıp getirmiyor ve o yatırım Çek Cumhuriyeti'ne Almanya tarafından yönlendirildi. Yani hukuksuzluğu aşmamızın önündeki tek imkan bu ekonomik batak olarak görüyor idik ki maalesef hükümet bu batağı da daha fazla, yani hepimiz için tehlikeli hale getirmeyi göze alarak hukuka dönmemek konusunda büyük bir direnç içinde ve sizin de ifade ettiğiniz gibi insan hakları meselesi, hukukun temel ilkeleri, bir hukuk devletinde olması gereken en temel ilke olan kanun önünde eşitliğin olmadığı bir belirsizlik ülkesi, bir karanlıklar ülkesine dönüştü maalesef ülkemiz.
2002-2007 yılları arasında 5 yıl boyunca AK Parti'de milletvekilliği yaptınız.
Evet.
Belki ülkenin en güzel günlerine siz beraber taşıdınız arkadaşlarınızla. O gün Erdoğan'ın yanında olanlar, geçen gün kendisi de belki yanlışlıkla söyledi, maalesef bugün kimlerle beraberiz <laughs> şeklinde. Yani o gün bugünleri görüyor muydunuz yoksa her şey güzeldi, kafalarında var mıydı acaba?
Hayır, hayır. Ben doğrusu şu tür bir yaklaşımı çok kendi adıma, kendi bulunduğum noktadan çok isabetli görmem. İşte bunların bir gizli ajandası vardı. Önce insanlara şirin göründüler. Belli bir oy topladıktan sonra gerçek yüzlerini ortaya çıkarttılar. Zaten bunlar böyledir diye ontolojik bir kötülük yüklemenin bütün insanlara, Erdoğan'a da doğru bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum. İnsanlar süreç içerisinde kendilerini inşa ediyorlar. Eğer siz istişare yollarını kapatırsanız, eğer yol arkadaşlarınızı düzgün insanlardan size katkı verecek, sizi zenginleştirecek, size hata yaptığınız zaman ikaz edecek insanlardan seçmezseniz yol arkadaşlarınızı, kaçınılmaz olarak kötü bir gidişe kendi kendinizi mahkum etmiş olursunuz. Sanıyorum Tayyip Bey birinci dönemin başarısının getirmiş olduğu o sarhoşlukla ikinci dönem ve sonrasında çok daha fazla itaat eden, herhangi bir şekilde eleştiride bulunmayan, farklı bir ufuk ve bakış açısı getirmeyen insanlarla yol yürürsem sanki istediğimi daha rahat yapabilirim gibi düşündü ama bu istişare dediğimiz mekanizma ki yani eğer Müslümansak, ki ben kendi adıma bunun bir farz olduğunu düşünüyorum. Eğer Müslüman değilse, ki o da mümkün, herkesin tercihidir. Demokrasinin temel ilkesidir danışma. Başka farklı görüşlerle insanın kendisini zenginleştirmesi. Sanıyorum Tayyip Erdoğan istişareyi kapattıkça kötü gidişi kendi elleriyle hızlandırdı.
Evet, yani herkesin söylediği bu, bir güç zehirlenmesi oldu. İşte bir de meşhur bir söz var. Power corrupts, absolute power corrupts absolutely diye.
Aynen.
Güç bozar, mutlak güç mutlaka bozar.
Kesinlikle.
Biraz sanki öyle oldu. 2011 yıllarından sonra zannediyorum bir değişim dönüşüm başladı. Sizin buyurduğunuz gibi istişarelerden ayrılma, ondan sonra işte kendi başına karar verme, o güç zehirlenmesi.
Estağfurullah.
Ondan sonra da ülke bu hale geldi ve o günden beri hep gün be gün yevmül beter derdi eskiler. Hep daha kötüye gidiyor. Yani siz güzel özetlediniz bütün şu anki tabloyu ve yeni bir partiyle siz bir umut olmak istiyorsunuz. Deva Partisi'nin kurucuları arasındasınız. Yani siz bu gidişe dur diyebilecek misiniz veyahut da dur denebileceğini düşünüyor musunuz? Yani geçen gün Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesi, HDP'ye işte kapatma davası açılması, bu konularda Sayın Ali Babacan'ın söylemlerini bildiğim için rahat konuşuyorum. Daha demokratik, daha özgürlükçü bir taraftan bakıyor.
hadiseye. Ne diyorsunuz, bu böyle gidecek mi? Bir Afganistan olacak mıyız? Yoksa bir yerde dur denip düzelmeye başlayacak mı?
Ben Türkiye'nin mutlaka bu tümsekten çıkacağına inanıyorum. Gerçekten umut ticareti yapmak için söylemiyorum. Bakın 2019 yerel seçimlerinde Türkiye bu politik hikmeti gösterebildi. Her ne kadar Cumhur İttifakı'nın karşısında seçime girenler adı konulmamış ittifakın ortaklarıyla birlikte bu işi başardı ve ittifakın ortakları, Millet İttifakı'nın ortaklarının kimi bir takım ideolojik saplantıları nedeniyle <clears throat> üçüncü ortaklarını üzecek bir takım söylemlere girmiş olsalar bile bu birlikteliğin getirdiği başarıyı bütün Türkiye gördü. Bakın İstanbul gitti. İstanbul yani Ankara'dan, işte Antalya'dan, Hatay'dan, Adana'dan vesaire diğer AKP'nin kaybettiği yerlerden çok çok daha önemli. Bunu zaten <clears throat> Tayyip Bey kendisi de açık açık ifade etti. İstanbul alan Türkiye alır diye. Neden öyle? Neden öyle? Çünkü İstanbul'da inanılmaz bir kaynak var. Dünyanın en büyük metropollerinden biri. Müthiş paralar dönüyor. Ve İstanbul sayesinde aslında AKP kendi vakıflarını, kendi işte basın kuruluşlarını, kendi gençlerini örtülü bir şekilde finanse ederek büyük iktidarı ayakta tutacak önemli bir desteğe ulaşıyor idi. İstanbul kaybettikleri an birçok gazetelerini kapatmak zorunda kaldılar. İstanbul'un kaynaklarını artık diledikleri gibi kullanamıyorlar. Her ne kadar mecliste İmamoğlu'nu bir şekilde engellemeye çalışsalar da ama gördük ki eğer bu gidişe dur deme niyeti içerisinde birlikteliği inşa edebilirsek, yani bir demokrasi birlikteliği mümkün olur ise bu karanlığın aydınlığa dönüştürülmesi işten bile değil. Hatırlayın 2019 seçimlerinde 13 bin farkla seçimi Ekrem Bey kazanmıştı. Onu yeterli görmedi Tayyip Bey. Bir şeyler oldu ama ne olduğunu anlayamadık gibi bir bahaneyle meydana çıktığı zaman çok feci bir yenilgiyle 80 kat, 10 bine razı olmayan Tayyip Erdoğan 813 bine razı olarak minderden ayrılmak zorunda kaldı. Ve o seçimin mağlubu Binali Yıldırım falan değildir. Kendisi çünkü kampanya yürüttü. Dolayısıyla bir ilçe belediye başkanına Türkiye Cumhurbaşkanı yenilmiştir. Çok açık bir şekilde.
Gene bunu yapmak mümkün. Tabii Millet İttifakı bileşenlerini parçalamak üzere bugünlerde Ömer Faruk Gergerlioğlu ve HDP üzerinden yürütülmek istenen bir ve dokunulmazlıklar üzerinden yürütülmek istenen bir siyasal operasyonla Türkiye karşı karşıya. Ben tabii CHP mensubu ya da İYİ Parti mensubu değilim ama umarım oradaki arkadaşlar Tayyip Erdoğan cephesinin muhalefeti parçalamak için bunu yaptığını görür ve buna uygun davranırlar. Çünkü eğer HDP ile ya da o siyasal gelenekle, o siyasal geleneğin politik ve ideolojik çizgisiyle eğer Tayyip Erdoğan hakikaten bir sorunu olmuş olsaydı, tekrarlanan İstanbul seçimleri öncesi İmralı'dan bir himmet mektubu dilenmek zorunda kalmazdı. Osman Öcalan'a Anadolu Ajansı ve TRT üzerinden resmi bir kanaldan demeç verdirip Cumhur İttifakı'nın desteklenmesini talep etmez idi. Ama şunu biliyoruz ki Tayyip Erdoğan ve onun politik çizgisinin hiçbir kutsalı yok. Hatırlayın, İstanbul seçimlerinde özellikle tekrarlanan ikinci kısmında Sisi mi kazanacak, işte Binali Bey mi kazanacak diye söylemişti. Bugün kendisi Sisi ile resmi ilişkileri kurabilmek için defalarca Sisi'nin kapısından yüz geri edilmeyi göz önüne alarak bu devlet adına ve kendisi adına da onurla çok uygun düşmeyen bir muameleye maruz kalmayı göze aldı. Niye böyle? Çünkü o politika Akdeniz'in doğusunda ve güneyinde Türkiye'yi büyük bir yalnızlığa itti. Bir mavi vatan vardı hatırlarsanız. Şimdi bu mavi vatanı unuttuk. Bir Oruç Reis gemisi vardı. O gemi artık limanlarda neredeyse pas bağladı. Her şey geçici, her şey kendi iktidarlarını kullanmak için hiçbir kutsalları yok maalesef. Böyle olunca da dünyada da itibarı yok. İtibarın olmadığı yere para da gelmiyor. Çünkü itibarın olmadığı yere güven olmaz. Güvenin olmadığı yere para gelmez. Maalesef Türkiye böyle bir çıkmaz içinde.
Evet, bunu çok güzel özetlediniz. Evet, yani hem içeride hem dışarıda çok sıkıştılar ve bu sıkışıklığı gidermek ve iktidarda biraz daha fazla kalabilmek için bütün kutsallar hepsi kullanılıyor. Milliyetçilik, din, hamaset ne gerekiyorsa bunların hepsi kullanılıyor.
Fakat bu noktada iktidara olan eleştiri kadar muhalefete de bir eleştiri var. Genel aklı başında insanlar tarafından diyeyim. Muhalefet de gerçek muhalefetliğini tam yapmıyor. Ortalık ayağa kaldırılabilir. Burada ne bileyim bazı ülkelerde hayatta bir kere olan, 10 senede bir kere olan bir kısım hatalar iktidarları götürürken burada işte ne bileyim belki günde 3 tane aynı hatadan yapıldığı halde iktidarlar gitmiyor. Muhalefet konusunda ne diyeceksiniz? Yani siz Deva Partisi olarak biraz daha şahin bir muhalefet yapacak mısınız? Mesela Gergerlioğlu'nu mecliste ziyaret ettiniz mi? Etmeyi düşünüyor musunuz? Bu kapatmayla alakalı olan düşünceleriniz neler? Bu noktalarda biraz daha şahin bir muhalefet görecek miyiz Deva Partisi'nden?
Şunu söyleyeyim. Ali Bey Genel Başkanımız hem HDP'nin kapatılmasıyla ilgili, yanılmıyorsam HDP ile ilgili ilk beyanat veren siyasi parti genel başkanıydı. Ömer Faruk Bey ile ilgili de partimizde en üst düzeyde tepki verdik. Olayın olması sürecinde ve olduktan sonra. Fakat Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var. Bir, basın tamamıyla AKP işgali altında maalesef.
Evet.
Yani ne söylerseniz söyleyin, sosyal medya mecraları dışında maalesef sesinizi duyurmanız mümkün değil. Çünkü ya basın kuruluşları karanlık süreçlerle satın alındı ya da baskılarla ses veremez hale geldi. Bu koşullarda siyaset yapmanın ne kadar zor olduğunu, tepkilerinizi ve sesinizi halka doğru bir şekilde iletmekte ne kadar zorlandığımızı takdir edersiniz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Doğru. <clears throat>
Ama katılıyorum tabii, vites yükseltmek lazım. Bakın size bir şey söyleyeyim. Çok ilginç. İstanbul'da, ben İstanbul'da yaşıyorum. İşte halk ekmek vatandaşa ucuz ekmek satıyor. Çünkü hakikaten Türkiye'de büyük bir ekonomik sıkıntı var. Büfe açmasına izin vermediler. Halk ekmek büfeleri yaygınlaşıyor olsaydı eğer vatandaş daha kuyruk beklemeden daha kolay ucuz ekmeğe ulaşacaktı. Bu sefer İstanbul Belediyesi gezici ekmek arabalarıyla ekmek dağıtmak istedi.
Evet.
Fakat Tarım Bakanlığı buna izin vermedi. Yani hakikaten akıl tutulması. Mesela bir ekmek mitingleri yapılabilir.
Evet.
Yani teşhir etmek lazım. Haklısınız. Daha vites yükseltmek lazım. Sanıyorum seçime doğru gidildikçe ki bu kapatma davası, HDP'nin kapatma davası ve eğer bir takım milletvekilliklerinin düşürülmesi söz konusu olursa En iyisinden bir ara seçim ama muhtemelen bir erken seçime doğru memleket gidiyor. O süreç içerisinde zannediyorum daha yüksek, daha böyle sokakta görünür olup mesajları direkt vermek gerekiyor.
Tayyip Bey'in demin buyurduğunuz gibi muhalefeti bölme, parçala böl, yönet tarzı politikası çok açık görülüyor. Açıktan yapıyor yani, böyle gizli gizli de değil. Bu noktada Deva Partisi bunların ekmeğine yağ sürecek mi? Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu noktada biraz iradeli görüyoruz, dik görüyoruz. Bütün bazen aşağılamalara, bir kısım zorluklara rağmen bu birlikteliği sürdürmeye çalışıyor. Sizler de ne diyorsunuz bu konuda? Hep birlik beraberlik içerisinde iyi bir tam bir millet ittifakı olabilecek mi?
Tabii bir ittifak çatısı altında mı seçime girilir? Şu anda onu söylemek mümkün, yani çok güç. Bir de ben onu söyleyecek bir yetki içerisinde de değilim. Onu ifade edeyim ama demokrasi ve temel haklar konusunda mütabakata varılmış politik aktörlerle beraber hareket etme noktasında bence büyük bir dikkat sarf etmek lazım. Çünkü aritmetik çok kritik. Yani bir tarafta yeknesak bir şey var, bütünlük var. İşte MHP, AKP zaten birbirlerine de benzediler ve dönüştüler. Ve öbür tarafta çok farklı politik geleneklerden ve dünyaya başka yerlerden bakan bir başka taraf var. Tabii Tayyip Bey o farklılıkları çatlatmak üzere şansını deniyor. Hukuku ayaklar altına alarak, demokrasiyi ayaklar altına alarak, teamülü, ahlakı, fazileti ayaklar altına alma pahasına bunu yapıyor. Ben ümit ederim İstanbul seçimlerinde gösterilen, hatta AKP seçmeninin kendisi de bir kısmı da biliyorsunuz İstanbul ikinci seçiminde kendi partilerine oy vermedi. Dolayısıyla ben ümit varım. Türkiye'de seçmen fazlasıyla olanlardan rahatsız ve nasıl değiştirileceğini de herkes çok iyi biliyor.
Siz eski AK Partili, yeni Deva Partili olarak o eski partinizdeki arkadaşlarınızı tanıyorsunuzdur. Yani bu kadar zulme, bu kadar karaktersizce olan hareketlere rağmen, demokrasinin, insan haklarının bitirilmesine rağmen orada bulunan insanlar bundan rahatsız değiller mi? Sizin gibi ayrılmayı düşünmüyorlar mı? Yani nedir durum? Ben bunu çok garipsiyorum. Mesela o tapeler ilk çıktığında Hani hiç kimse zaten onların sahte olduğunu düşünmüyor. Dedim ki ben herhalde en az bir 80 tane insan ayrılır. Yani bunları duyduktan sonra falan. Bir kişi ayrılmadı. Ben şok oldum. Yani bir kişi ayrılmadı. Yani ne diyorsunuz, bu siyaset insanların karakterlerini de bozuyor mu? Ben sizi tanımamın sebebi Twitter'daki bir oraya şey yaptığınız, pinlediğiniz yazınızdı. Yani karakterli, doğru, dürüst olmak, her ne pahasına olursa olsun. Ben bu yazınıza vuruldum. Bundan dolayı sizinle bu röportajı yapmak istedim. Fakat siyaset insanları öğütüyor mu? Nedir bu? Yani ne dersiniz bu konuda?
Valla doğrusu ben de şaşırıyorum. Yani hukuk eğitimi almış, hukuk dalında profesörlük unvanını almış, siyaset biliminde gene o çok üst düzeyde akademik çalışmalar yapmış arkadaşlarımızın de bir kısmı maalesef bugün AK Parti'de olmaktan rahatsız değiller ya da en azından rahatsızlıklarını açıkça ifade etmiyorlar. Ben tabii insanların hangi motivasyonla orada oldukları konusunu herkesin irfanına bırakayım. O konuda bir şey söylemeyeyim ama şunu ifade etmek isterim. Türkiye'de bence işlerin tamamen çığırından çıkmasına sebep olan şey bir 15 Temmuz darbe teşebbüsü ve onun sonrasında o şaibeli süreçte yürütülen referandum ve başkanlık rejiminin bir deli gömleği gibi 84 milyon üzerine giydirilmesi olayıydı. O seçimde, o referandumda bütün bu yaşanacakları öngöremeyip evet diyen insanların eğer pişmanlık duyuyorlar ise açıktan hepimize bir özür borçları olduğunu ve bu özürü dilerken de herhangi bir şekilde utanmadan bize olan bu borçlarını açıkça kamuoyu önünde ifa etmelerini isterim, beklerim. Çünkü gerçekten Türkiye'ye yapılmış en büyük kötülük o referandumda evet oyu vermekti. Bir kısmı bunu yaptı, bu öz eleştiri verdi, bir kısmı yapmadı ama bunun çok kritik bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Zaten bizim de Deva Partisi olarak programımız, parti programında açıkça ifade ettiğimiz konu, Parlamenter rejime dönmek ama eskisi değil, daha güçlendirilmiş bir takım desteklerle meclisin, yani millet iradesinin %100'ünün temsil edildiği bir merkezin ülkeyi yönetmesi. Çünkü Cumhurbaşkanı biliyorsunuz %50 artı 1 ile seçiliyor. Ama meclis neredeyse %98 veya işte 97 oranında halk iradesini temsil edildiği bir yer. Dolayısıyla biz bunu çok önemsiyoruz. İnşallah muhalefet partilerinde de bu konuda bir mütabakatın olduğu anlaşılıyor. Umarım güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönerek bir kişinin keyfiliğine 84 milyonu maruz kaldığı bir yönetim geride kalır.
Şimdi bu muhalefet, sivil toplum örgütleri dediğiniz gibi belki vites yükseltmesi gerekiyor. Şu anda tam fonksiyonlarını eda etmiyorlar. Ama halk da maalesef oradan gelecek olan bazı 200, 300, 500 liralara mı tav oluyorlar tabiri caizse. Bundan dolayı hala bakıyorsunuz destek %30-35 civarlarında devam ediyor. Bu kadar zulme, bu kadar KHK'lar var, işte ne bileyim ekonominin çökmesi falan. Tabii burada üzülecek bir nokta, sizin başta da ifade ettiğiniz gibi insanlar hukuk, demokrasi, adalet, özgürlükler için değil de ceplerine dokununca ses vermeye başlıyorlar. Ekonomi bozulunca ses vermeye başlıyorlar. Ama ekonomi de bozuluyor. Bütün bu noktalarda artık şu dediğiniz tek seçenek bir seçim gelmesi. Şimdi bazıları gelinen noktaya baktıklarında ve sürece baktıkları zaman seçim bile yapılmayabilir noktasına geliyorlar. Siz o kadar ümitsiz değilsiniz herhalde.
Asla. Türkiye'de her şey olur ama bunu bütün kalbimle inanıyorum. Böyle bir kudret kimsede yok. Askerler bile bunu yapmak zorunda kaldılar. Fakirlik meselesinin bir Türkiye'de özellikle AKP tarafından bir yönetim enstrümanı olarak kullanıldığı doğrudur. Fakat bizim fakirliğin sebebinin hukuksuzluk olduğunu çok iyi anlatmamız gerekiyor. Ben buna sürdürülebilir yoksulluk diyorum. Yani kitleleri her an onlara vereceği bir takım desteklerle ne ayağa kalkabilecekleri, kendilerine yetebilecekleri, kendi kendilerini hayatlarını idame edebilecekleri bir parayla buluşturmak ama hep kendilerine muhtaç edecekleri bir ilişki içerisinde tutmayı bir yönetim pratiği olarak AKP sergiliyor.
Biz bu sürdürülebilir yoksulluğa vatandaşımızın, insanlarımızın mahkum olmadığını, olmaması gerektiğini, aslında yoksulluğun hukuksuzluğun bir sonucu, demokrasisizliğin bir sonucu olduğunu iyi anlatmamız lazım. Tıkır tıkır işleyen hiçbir demokrasi ülkesi fakir değil. Ama diktatörlüklerin olduğu, tek adam rejimlerinin olduğu, hukukun olmadığı rejimlerin büyük bir çoğunluğunun yoksulluğu aslında ortaya çıkarttığını iyi anlatmamız gerekiyor.
Evet, yani çok güzel ümit veriyorsunuz. Yani ümitsizliğe kesinlikle yer olmadığını ve belki en azından gelecek seçimlerle bu zulüm düzeninin veyahut da hukuksuzluk düzeninin kalkabileceğine ümit ediyorsunuz.
Asla. Hiç, hiç şüphem yok. Ümit etmiyorum, inanıyorum.
Evet, çok güzel, çok, çok sevindim. Yani bizzat da bunu sizin ağzınızdan duymak güzel. Hem bir siyasetçi hem de bir Mazlum-Der'in eski başkanı olarak hukuk ve insan hakları ile ilgili çok çalışmalar yapmış birisi olarak bunu sizden duymak çok ümit verici. Biz de ümit ediyoruz ülkemiz yeniden eski güzel günlerine kavuşur.
İnşallah.
Bizler de hep beraber el ele, kimsenin mahallesine, dinine, ırkına, rengine bakmadan birlik beraberlik içerisinde daha güzel günlere uzanırız. Kapatmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Korkmuyoruz. Olacak.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Korkmuyoruz. Umutluyuz. İlk seçimde bu arkadaşları tatile göndereceğiz. <laughs> İlk seçimde.
<laughs> İnşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İlk seçim ne zamansa o zaman.
Evet. Sevgili seyirciler, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.